Merhaba, bugün sizlerle
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte oyun oynayacağız.
oyunumuzun adı Fire Rope.
Dur, habire reklam geliyor oyun oynarken, o yüzden kapatmak zorunda kalıyoruz. Kapanmadı. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, Sans arıyor. Bir dakika, açma hemen.
Bak.
Açıyoruz arkadaşlar. Ha? Arkadaşlar ne yapıyorsun? Sans.
<laughs>
Sans. Ya Sans. Abi öldürme beni, ben kumda seni çok seviyorum.
Öldüreceğim diyor. Ben şu an yapacağım sana diyor. Neden dün kemik olmaz sen diyor.
Ya
Neden dün kemik tozu atmışsın diyor.
ay ben de Sans'ı yenmiştim arkadaşlar.
Yani baba diyor.
Ay dün Papyrus'u öldürmüştüm, o yüzden mi aradı acaba?
Evet diyor.
Arkadaşlar Sans ready. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Sus.
Bu ses değil miydi? Sanki
Bakma kanka.
Kadına
Benim kafam patladı.
Ay ne konuştu bak lan şuna.
He?
Ne konuştu ayıya bak.
Sans abi bizi öldürme.
Sans abi senin bütün oyunlarını yaptım. Hatta seni sırf öldürmemek için oyunda kötü sonum oldu. Abi seni öldürdük oyunda.
Bize küfür etmeye gelmiş. Bir dakika bekle.
Sans abi düşünün.
Ya düzgün konuş.
Kapat lan şunu. Ya hadi ya aşağı inek mi?
Lan videoyu dondurmamışsınız vallahi. Ne mal insanlar.
Hadi ya.